Selam dostlar, on dört tane Boosted Eternal Chest kıracağız. Bakalım neler alacağız. Ondan sonra gelenleri de upgrade edeceğiz. Oo, gold para aldık. Nice hocam. Haydi bakalım. Şimdi upgrade'e geçebiliriz. Şimdi ee, dostlar üzerimde şunlar da varmış. Şunları da birazdan kırarım. Üzerim bir boşalsın çünkü yer yok. Şimdi şöyle bir tane bus alacağım. Pazar S C'miz yok. Pazar S C'li bir çara atlayalım. Bus var mı pazarda bir bakalım. Evet şimdi çok önemli değil ya. Al şöyle. Şöyle klan kasasına atalım. Şimdi dostlar yan çarımızdan aldık. Şöyle deneye deneye gidelim. Bakalım ne basabileceğiz. Hani yedi bastığımız itemi de muhtemelen ben sekiz atarım. Bakalım sekiz serpent gelecek mi? <clears throat> Hadi oğlum. Bu arada akademi sunucumuz on üç Haziran'da açılıyor dostlar. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Bu akademi bol e, userli olacaktır ki eminim ki çok da fazla para kazandıracaktır herkese. Yani girmenizi kesinlikle öneririm. Yani katılmazsanız zaten bence e, pişman olursunuz. O yüzden durma Homekoworld'u zorla her zaman. Ne yaktık hocam? Anvil bizi sevmiyor bugün ya. Hop çat. Hop. Yanında hocam. Ver lan. N T olsun dostlar. Şimdi hemen şu e, şeyleri kıracağım. Akara box'larımı kıracağım. Bakalım neler alacağız. Buradan bir Akara Iron Neck, bir Akara Iron Belt bizi mutlu eder. Çok düşük ihtimal ama deneyelim bakalım. Neler alacağız. Alabileceğiz mi ya da? Bir tane Akara F R attı. Bunu buya atarım ya da satarım. Şöyle.
Hop. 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 Ver lan. Laps. Hop. Tak. Ver. Ver Iron Neck ver. Verecek. Tak. Oho, neler alıyor, neler alıyor. Ama maalesef bir şey alamadık. Hemen bir tane şunları da kıralım tekli tekli hocam. Evet, maalesef Akara Iron Neck, Akara Iron Belt alamadık dostlar ama kıracağız. Belki buradan bir umut. Belki kader bize buradan bir güler. Sağlık olsun dostlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. on üç Haziran Akademi'de görüşmek üzere.
Gel düşmedi zaten. Guardın içine gir. Atanlar kırk beş atsın. Bekle kanka. Soldan yürüyüp sağlı vuracağız. Soldan yürü karşına atmış. Vur. Madım at. Vur. Gel geri sonra. iki part var. Ama ölmüyor. Solda kal.
Ben, ben
Biz yoktuk orada ya. Ben yoktum, öldüm de.
İki kişi öldü ki.
Kal yanımda, kal yanımda kanka. Soldan çıkacağım. Bekle Nova gelsin. Birlediğim yer var. Gel öne biraz yaklaş. Karşın var. Koş atmış. Köpeğin arkası çadıra. Hazır aynı anda atmışını. Vur. Öldük hemen ton at. İki aç. Bekle ya da alacağım sizi. Böyle toplu gittik mi görüyorlar amına. Sağlı bizim tora doğru bakın ya. Aldım çıkar buraya. Sağlı ortaya hazır. Gel benimle sağ ortaya koş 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 durma. Taşa doğru koş. altmış vur. Geri gel sonra. Sikeceğim okçusunu da melesini de. At torunu bir aç ya. Hazır. Burada da mele var.
kanka kestim mi kesti tamam.
Hemen kapı önüne gel ya. Teleportları tutuyorlar bu arada. Direkt karşıdan oynayalım. Toz bas. Taşa hazır. Koş taşa. altmış sollu hazır parla. Sağdakilere koş altmış. Tam ortayı sollu ileri doğru altmış. Vur. Ma koş vur. Ma geri gel. En sola dön altmış. Vur. Geriye at kendini. Torna doğru at kendini.
Şurada direkte kal. Karşına kırk beş vur. Maçık yere boşa atsın kanka. Maksat fake altmış yok ya götürmüyor. kırk beş gel karşına.
Kahrımdan öldüm amına koyayım dur.
Vur. Geri gel sonra. Çık durma, çık durma. altmış arkana sağla. Dön şimdi ileri vur. Madım at, koş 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 devam et. Taşın soluna ileri doğru vur. Ma geri gel ortaya. Koş ortaya vur. Gel geri sonra.
Oğlum bayağı kişi ölmesi lazım.
Şuradan önde
Bakkal
Bekle bekle.
kaldırırsa vurabiliyorsunuz ha.
vuramadı abi ya orada bence komutçum.
Koş devam et kanka.
Yok lan iki kişi üç kişi bile atamasa düşüyor.
kırk beş önüne koş koş hazır. İleri doğru ortaya. kırk beş vur. altmışa koş sonra devam et. Sağlı vur. Geri gel sonra. Al beni. Geride mi kalıyorsunuz anlamadım.
Vay amına.
Gel ortaya. Toplan kanka. Nova geliyor. Şurada kal. Soldan çıkıp sağla vurabiliriz. Aç Nova'nın karşına geliyorlar. altmış. Koş şimdi. Soldan yürü. Soldan karşına altmış. Vur. Ma geri gel. Taşı sağından dolan oraya altmışını ileri. Vur. kırk beş at ileri. Geri gel sonra. Şurada kal. Biraz bekle. Önünü izle kanka. Gelen olursa teklersin. Bekle Nova gelsin. Soldan gel şimdi yaklaş kanka boss'un altına. Ya da sağlı ortaya koş atmış. Hazır. Vur. Gel geri sonra.
Oğlum.
Aldım üçü. altıyı alırsın. Yeme daha sağa vurdu zaten. biri aç hemen. Hazır. Geç kanka bire.
Beni bir oynatsana Özgür.
Aldım Ankara'yı. Sol ortaya vuracağız. Bir tur bekle beni. Koş şimdi altmışını.
Sağlara geliyor.
Yürü yürü yürü. Önüne yürü altmış. Vur. Hemen ton at kanka. Gel kapı önüne. Yapacak bir şey yok orada. Vuralım bari. Şurada fereleri bas kanka. Karşın var bekle. Soldan gel yaklaş. Önce kırk beş uzat ileri. Vur. Hemen sağdan çık önüne altmış. Sağdan vur. Geri gel sonra. Geri gel, geri gel, geri gel. Dön bir daha yan kırk beş vurma çık geri. Boşa atsın. Bunlar yan oynuyor herhalde. altıyı aldım bekle. Soldan az bekle. Nova geliyor. Soldan gel önüne kırk beş ileri. Vur. Taşın sağına koş altmışta. Vur. Gel geri sonra.
Bir saatte dönüyorlar amına oğlum. Şazamı.
Bekle biraz kanka.
Yan oynasak özür düşüremeyiz bunu. Hemen hızlı
Abi
dört üç
ikinci hızlı götürürüz.
bilmiyorum ki.
dört üç bir tur denek la Özgür. Çok ık var amına koyayım.
Tamam. Siz atın kanka aranızda o zaman.
Tamam ben bakkal belki atalım istiyorsanız. Senin altmışına kırk beş.
Ya Osman atsın ya. Osman'ın sürekli attığı için daha rahat.
Tamam ayarladınız.
Tamam Osman.
Ben düz atıyorum ona göre.
Tamam ben bakkal Osman. Tamam sen düz at kanka.
Soldan hazır. Gel karşına kırk beş hazır.
Aynı anda kırk beşini uzat. Vur. altmışa koş sonra devam et hazır. Tam orta ileri sollu. Vur. En sollu çadıra doğru geri gel. Düşüyor o zaman. Tamam güzel geri gel. Ama biri ölürse düşer.
Sol da
Geri gel.
Cross market.
Sol vuracak.
vardı, sol da vardı.
Dikkat et oraya. Dikkat et kanka. Taşta bekle. Taşta kal. Biraz bekle. Karşında dört kuleye yaklaş. İlerle. Sollu altmış. Vur. Ma geri gel.
kırk beş vardı.
Ah.
Aldım altıyı. Dön şimdi altmış. Vur. En soldan gel sonra. En soldan gel gel. Düşürdünüz mü orada?
Düştü, kırk beş attım ben. İşte sen altmış dedim, ben kırk beş.
Anladım. Aldım yap kanka. İki nova dönsün.
Geri gel, sol geldi.
Sağlı kaç biraz. Tamam çok uzak o. Bekle kanka. Sola gel şimdi altmışını uzat. İleri doğru vur. Hemen kırk beş sağlı dön dört kuleye vur. Gel geri sonra.
Hadi lan.
Gel gel önüne gel.
Çıkma.
Dönmüş değil mi iki novanız?
Evet.
Demek ki yetmemiş de olabilir, bilmiyorum.
Evet.
F R bas kanka. Bir daha deneyelim. Gel devam et. Sollu gel şimdi çadıra koş. altmış uzat. En sola vur. En sağ dört kuleye dön kırk beş. Vur. Geri gel sonra. Geri gel. Adım atmanız lazım.
İki kişiye değdi kanka, aynen, pardon. Benim hatam.
Sağda kal. Yanımda kal. Gel gel biraz. dört kule vuruyor. Dikkat et. Bekle biraz. Soldan çıkacaksın hazır. Çık gel soldan. Direkt dört gitme gitme bekle. beş bir altmış dört kuleye sollu vur. Makoş vur. Ma adım at vur. Ma geri gel. Geri gel. Tam ortaya dön altmış vur. kırk beşte koş arkasına. Gitme. Aldım iki üçü. Yap kanka.
beş altı.
beş burada. Dön altmış gitme. Bekle geri gel. Sağdan kırk beş hazır. Çık meleğe. Ya da dört kuleye koş kırk beş. Vur. Meşlere de altmış. Bekle geri gel biraz. Ortalı sağlı. Bekle. Dön şimdi vur. Geri gel sonra.
Ay. Bence yetmiyor gibi.
Vurduk lan. Bir aç. Geç. Geç bire Z T kazdı. Vamos tekle kanka.
Sen burada oynat, ben bir anda çekeceğim sana Özgür, tamam mı?
Tamam teklemeye devam et.
En azından bunlar bize
Bo, bo on sekize bo. on sekize bo şunları. Bo bo on sekize bo. Çek ramı. Alttan aldım.
Aldım kanka seni.
Mele var ama inşallah sollu tamam gel ortadan.
Sen meleğe hiç takılma, sağdan çıkar.
Tam iki çadır arasından koş kanka.
Oğlum çok geç aldınız beni, bir dakika.
Geri gel geri gel. Dön şimdi altmış. Hazır önüne taşa doğru sollu. Vur altmış. Sağlı orta.